Aşkım çok güzel yemek, eline sağlık. Bir, bir şey de canım. Ha, bu kapıyı kim çaldı aşkım, ben bakarım. Yok aşkım ben bak. Ya ne oluyor bu şeyde de hep kay kaç. Ay, neyse hemen şu kapıyı açayım ya. Kapıyı açayım. Hasta polis ne oldu aşkım? Yardım et, Kerem'i kaçırıyor. Kim kaçırdı Kerem'i? Kerem bilmiyorum. Kerem aşkım sabahta bir tane Kerem komiser kurtar, hiç merak etme. İnşallah bulabilirsin. Polislere sordum. Sordum, her yerde arıyor ama bulamamışlar. Sonra e, herkes polisten hepsi eve, evine gitti. Tamam. Ben onu aramaya çıkacağım. Hiç merak etme. Sana güveniyorum. İşte gün batıyor. Hadi sen eve git artık. Ben sen artık eve git. Ben Kerem komiserim. Tamam, sana kolay gelsin. Kolay gelsin. Neyse kapı. İşte kendini görünmüyor. Aslı şey Aslı polis gitmiş, hemen silah almayı mı onu bulmaya gideceğim. Hemen şu silah almış, işte bu da her zaman gibi. Elmas silahımı buraya saklamış. İki zenginden bu elmas silahı aldım. Hemen şuna giyeyim, hop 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 hop, işte bu kadar. Şimdi o Kerem komiseri kurtaracağım. Geliyorum Kerem komiser, dayan. Hemen şu Kerem komiseri kurtarmam lazım. Koş koş Kerem komiser dayan, geliyorum. Akşam oldu inşallah. Şeyde garip garip şeyler olmaz. Hemen oraya doğru koşmam lazım. Koş fakir koş, hemen Kerem komiseri kurtarmam lazım. Yani zenginden yok, ben ben tek başıma istemiyorum, yok onları yenebilirim. Hemen şöyle inşallah silahlar yok elimde. Silahlar kılıçlar zırhlarım çok zayıf. Ondan zırhlarım çok zayıf. Kılıcım da çok güçlü olabilir ama zırh, siyah, zı, şey, şeyim çok zayıf. Sığım. Eğer bir tık ıı, inşallah silahlar yoktu. Bunlar hep sana kılıç işlemez bana ama silahlar, silahlar isteyebilir. Hemen şöyle gideyim. Evet arkadaşlar. Yardım edin. Olamaz, bu ses de nereden geldi? Bu Kerem komiser, hemen yanına gitmem. Hafiften geri hemen koşayım Kerem komiserin yanında. Koş koş koş. Hemen şöyle koşayım. Oluyor olamaz. Mafyalar siz nereden? Şimdi, şimdi sen işi olmaz. Aslında şöyle hemen izleyeyim. Buna şeye geçmek gitti. Kerem komiseri de öldürmek için herkesi. Buna izin vermeyeceğim. Ha, işte bu kadar. Lan ne oluyor? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şimdi son hareketimi yapacağım. Al lan şunu. Hayır. Kerem komiser iyi misin? İyiyim. Oha, o el hareketi nasıl yaptın? Onu gitlediniz mi? Ondan sonra öldü. Kerem komiser seni kurtardım. Hadi gel yürü gidiyoruz. Mafya, mafya. Tamam hadi gel Kerem komiser. Çabuk hemen şöyle koş. Gidiyoruz, koş koş. Mafya gelmeden kaçmamız lazım. Kerem komiser takip et beni. Olamaz, mafya geliyor Kerem komiser, çabuk ol.
Fakir gelemiyorum. Ayağım kırık. Olamaz. Mafya geliyor. Bunlar hemen şu demir zırhı alıp buradan kaçmam lazım. Şunları hemen şunları Kerem komiser. Buraya iki tane silah aldım. Bunlara bunlara savaş. Çok güçlüymüş bundan duyduğuna göre. Tamam. Hadi koş. Hemen al, al bakalım sana zırhlarımı da vereyim. Elmas sana e, al bakalım sana elmas zırh. Al bakalım Kerem komiser. Bunlar onlar yerine bir. Al zırhımı da vereyim Kerem komiser. Sana güveniyorum. Olamaz gibi sana kolay gelsin. Ben kaçıyorum. Koş çabuk koş. Yapmış sonra. Gel lan buraya. Olamaz. Hemen zırh almam lazım. Hemen şu zırhı giyeyim. Hadi. Hadi. Ya, gelin bakalım buraya lan. Geberici gel lan buraya. Aa, işte bu kadar. Olamaz. O silah çok güçlü yani sen. Evet doğru fakir. Al bakalım sana. Sen de sıra. Dur yapma. Acık abim. Acıklayacak bir şey yok. Olamaz. Yeter. Ha, aa, aa. Ah, ah. Hiç sanmıyorum. İşte bu kadar. Geberttim onu. Bu şey benim o. İşte koş. Geberttim böyle geberttim. Hemen fakirin yanına doğru gideyim. Eve doğru gideyim. Sonunda kurtuldum. Bu belayı atlattık. Hemen şunlar bu zırh, bu kılıç zırhı gömmemiz lazım. Zırh, bunlar kılıçlar gömmemiz lazım. Kılıçlar çok güçlü. Eğer bu kılıçlar gömmezsem tüm koruma hemen şuraya gömeyim kılıçlar. Arkadaşlar bu kılıçlar işte şehire girdiler. Şehirdeki herkes saldırabilir. Bu kılıçlar çok özel bir kılıç arkadaşlar. Kılıçlar herkesi öldürüyor, tek atıyor. Hemen şunları mezara gömeyim. Hop hop hop. Gel işte bu kadar gömdüm. Hemen şurayı kapatacağım. İşte bu kadar. Zırhı da takar şuraya. Hemen şuradan şuraya. Zırhı da takar. Zırhı ne yapmış? Hemen şurada zırhımı çıkartayım. Bu zırhı da sevmiyorum arkadaşlar. Hemen şunları da atayım. Şöyle arkadaşlar atayım arkadaşlar şunları da hemen. Bu hemen şuraya atayım. Atayım işte attım şu kılıçları da at. Hop. Hop. Atamadım lan. Şuraya şuraya bir okuyayım. Bu arada karakterim, gönüllü karakterim silindi Minecraft'ta. Hesabımı da geri açması için bu videoyu iki bin like gelirse hesabım geri açılacak. Neyse hemen şöyle kapatayım. Şu, şuraya şunun üstünü de kapatıyorum. Şöyle tamam. Hemen gideyim fakirin yanına doğru şuraya geri stop. Fakirin yanına doğru gideyim. Sonunda bu belayı da atlattık. Arkadaşlar bugün maceranın sonuna gerek umarım video size son videomda bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Minecraft Paradise, Miş Paradise. Bay bay.